Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni tuttuğumuz evi temizlemeye geldik. Şöyle hemencecik süpürgeyi aldım ve süpürmeye başladım. Görümcem de sağ olsun bana yardım etmeye geldi. Beni yalnız bırakmadı. Sizin de görümceniz böyle mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle güzelce süpürdükten sonra başladım camları foşur foşur yıkamaya. Biliyorsunuz ki ben hamarat ve titiz bir kadın olarak temizliğimi foşur foşur yapmadan temizlik yaptım demem. Pencere kenarlarını dahi foşur foşur temizledim. İşte şu an bu videoda hamarat ve titiz kadının temizliği nasıl olur onu izliyorsunuz. Banyo ve tuvaletin lavabosunu da şöyle foşur foşur temizledikten sonra prizi kapkara gördüm. İçim rahat etmedi. Onu da güzelce ne temizledim. Son olarak da mutfağı da süpürüp güzelce